Anneni mi daha çok seviyorsun, tableti mi?
Çocuğa sorduğunda çocuk bu soruyla kalır aslında. Yani bir süre bakar. Cevap veremez. Neden biliyor musun? Şey der çünkü. Aynı şey değil ki ikisi. Ben tabletimle oynamayı çok seviyorum. Ama annemi de çok seviyorum. Yani.
Biz bunu tabii teorik bir soru olarak sorduk ya, hani çocuklar büyük bir olasılıkla tableti, oyun oynamayı ya da bu dijital oyunları, dijital dünyayı daha çok seviyor diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Önce ondan konuşalım istiyorum. Dijital dünyayı gerçekten daha çok seviyorlar. Neden?
Çünkü dijital dünyanın verdiği müthiş bir güç var. Müthiş bir kontrol gücü var çocuk üzerinde. Bir kere orada bir sürü şey var değil mi? Düğme var, bir şey var. Yani hani hızlandırabildiğin, yavaşlatabildiğin, atladığın, tekrar var edebildiğin.
Hı hı.
Bütün bunlar aslında büyük bir güç veren bir şey çocuğa. Kontrol hissi veren bir şey. Bir taraftan da negatiften de çok uzaklaştıran bir tarafı da var. Negatif durumlardan da çok uzaklaştıran bir tarafı var. Çünkü küçük bir çocuk için söylüyorum ama bunu, yani daha erken dönemlerde bir çocuk için söylüyorum.
Hı hı. Hı
Bilgisayarda oyun oynadığını varsayalım.
hı.
Karakteri ölüyor. Ne yapıyor? Tekrar can yüklüyor ve o karakteri tekrar var ediyor değil mi?
Evet.
Dolayısıyla şey yok, negatif bir durum yok. Yani ya da oyun yandı, ah gibi bir şey yok. E tamam, hadi baştan başla.
Ya da mesela YouTube'da bir videonun bir kısmını kaçırdı. Hop geriye döneyim bir daha izleyeyim. Yeniden açayım gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle. Ya da konunun burasından sıkıldım. E hadi burayı geçeyim de şuradan devam ederim.
Şimdi bu çocuğu bir sınıfa koyarsak, sınıfta bir dersi izlemesini istersek aynısını derse yapmaya çalışıyor galiba.
Hı hı. Yapamadığı için de derste kalmak onun için çok zorlayıcı ve sıkıcı hale gelebiliyor. Çünkü yani her şeyi bırak, renkli değil, değil mi? O kadar renkli değil yani.
Hı hı,
Ekranda gördüğü renkler yok. Ekrandaki kontrol gücü yok.
hı hı, hı hı.
Öğretmeni ilerletemiyor. Dolayısıyla gerçekten de orada kalabilmek, o orada durabilmek çocuk için çok daha güç oluyor. Çünkü diğerine alıştı.
Orada
O gücü tattı daha doğrusu. Öyle söylemek belki daha doğru.
kontrol gücünü tattı.
Kontrol gücünü tattı. Evet.
O kontrol gücünü tadarken bir yandan da duygunun içinde kalmayı unutuyor diye düşünüyorum. Doğru mu?
Çok doğru. Özellikle negatif duygunun içinde kalmayı unutuyor aslında. Çünkü negatif bir durum olduğunda onu yineliyor. Ama bu arada bunu söylerken şeyi de düşünüyorum. Yine daha böyle erken dönemler için. Ergenliği de katabilirim belki. Aslında oynadığı oyunların içeriğine bağlı olarak öfkeyi de pompalıyor da olabiliriz bu arada. Çünkü işte böyle çok hani şiddet ve agresyon içerikli oyunlar var ya, şey gibi yani şimdi o oyunu oynuyor, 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 oynuyor.
Evet.
İçeride çocuğun içinde alevlenen bir şeyler var.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Yükseliyor değil mi? Dürtü yükseliyor, duygu yükseliyor, bir şey yükseliyor ve sonra işte böyle kurallar da varsa, sınır da varsa çat ekran kapandı.
hı.
O yükselen şey nerede? O yükselen şey onunla devam ediyor aslında.
Ben 2 saat bilgisayar oyunu oynayabilirsin demişim. Tam böyle Bir level'ı geçecek, başka bir level'a geçecek bir şey olacak. Çat kapatıyorum ben şeyini, bilgisayarını. Hop, ne oldu? O duyguyu ben artık orada bıraktım. Zaten sanal bir duygu.
Evet.
O benim içimde bir şekilde yükselecek. Ben onu başka bir yerden çıkartacağım büyük bir olasılıkla.
Taşıyacak yani o duygunun bir yerden çıkması lazım yani o duygu çünkü içeride kalmaz.
Taşıyacağım.
Bir çocuk için hiç kalmaz. Bazen şey olur ya, ebeveynler şimdi bunu dinlerken aa evet diyebilirler kendi yaşantılarının içinde. Böyle işte anne gelir der ki kapat artık süren bitti.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk ya da işte kapatır ve çocuk böyle patlama yaşar, bir şeyleri fırlatır yere, hayır falan der.
Evet, evet, evet.
Çünkü o arada tam yükselmişti. Belki oyunun sonraki evresinde inecekti ama o yüksekken kapandı ve onun taşması lazım.
O zaman şöyle mi yapacağız biz ebeveyn olarak, gideceğiz diyeceğiz ki ya şu anda hangi level'a geçtin? Normal level'a geçtiğin zaman söyle de kapatacağız mı diyeceğiz.
Hayır demeyeceğiz. <laughs> Çok güzel soru. Çünkü oynadığı oyun zaten hep bunu pompalayan bir şey. O zaman bunun sonu hiç gelmeyebilir.
Evet, evet.
Ama şunu yapmak iyi bir çözüm olabilir. Eğer süreliyse, yani eğer bu kuralı koyduysak biz, çünkü çocuk oyun içindeyken o süre algısını kaybeder zaten.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı
Dolayısıyla diyelim ki 15 dakika mı kaldı? 15 dakika kaldığında git ve bunu mutlaka söyle ona.
hı, hı
15 dakika kaldı. Birazdan kapatacağız. Hazırla. Yani aslında çocuğun ruhsallığını ve içini de hazırlaması için ona bir bilgi ver önden.
hı. Anladım. Hı hı, hı hı. Çok güzel.
Bu işe yarayabilir.
Kendini suçlu hissetme çipi yükleniyor annelere, özellikle ebeveynlere, bakım verenlere.
Çok doğru.
Bu suçlu çipi çocuğun önüne bir ekran ya da tablet koyduğunda had safhaya çıkıyor diye düşünüyorum. Çünkü dışarıdakiler de bakıp şey diyorlar ya zavallı çocuk görüyor musun diyorlar.
Çok doğru. Ben özellikle dışarısı için bu çocuğun önüne telefon ya da tablet koymanın ikircikli bir duygu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı,
Bir taraftan gerçekten tam dediğin yerden çok yoğun bir suçluluk. Çünkü hani her yerden şeyi duyuyoruz değil mi?
hı hı,
Ekrandan uzak tutun, ekran çok zararlı, ekranla çok fazla vakit geçirmemeli.
hı hı, hı
Şimdi bunu bile bile elinde bir bilgi var ve sen o bilgiyi bile bile çocuğun önüne bunu koyuyorsun.
hı,
Dolayısıyla büyük bir suçluluğu aldın zaten. Ama işin şöyle de bir tarafı var. Diyelim ki arkadaşınla buluştun ve yanında çocuğun var ve konuşamıyorsun. Yani çünkü işin bir de böyle bir gerçeği var.
hı hı, doğru.
Sohbet edemiyorsun. Dolayısıyla onu açtığın anda gelen suçlulukla birlikte gelen bir rahatlama da var gerçekten. Çünkü tamam, şimdi sohbet edebilirim.
Ama buna hazırlıklı olursak böyle bir şey yaşamayabiliriz. Yani şöyle kendi içimizde şöyle şeyler olabilir. Belki hazırlıklar yapabiliriz. İşte dışarı çıkacaksam çocuğumu yanıma almayacağım bir hazırlık yapayım. Ya da önüne tablet.
Hı hı.
Ben çünkü şöyle şeyler görüyorum. Turistler görüyorum. Çocuklarını gezdiriyorlar.
Hı hı.
E, Çocuk arabasının önünde tablet oluyor.
Hı hı.
Şimdi o çocuk neyi gezecek, neyi görecek, nasıl hissedecek?
Değil mi?
Bunların geldiği noktada şu oluyor. Bu çocukların bir sıkılmasına hiç izin vermiyoruz.
Çok haklısın. Burada birkaç şey söyleyip sıkılmayla ilgili de bir şeyler söyleyeceğim.
Tamam.
Ben şimdi benim 2,5 yaşında bir oğlum var. O ek gıdaya geçeceği zaman biz ona şey aldık, mama sandalyesi aldık ve çok şaşırdık.
Hı hı.
Mama sandalyesinin böyle yemek kısmının ucunda bir aparat var. Önce anlamadık o aparatın ne olduğunu. Sonra anladık ki telefon koymak için aparat var orada. Yani böyle imal etmişler zaten.
Müthiş. <laughs> Çok güzel.
Yani inanılmaz bir şey. Yani ekranla karşılaştırmıyorum çocuğumu diyemem. Yani şuraya keşke bir resim koyabilsek. Şey yani Ceren, psikolog Ceren bunları söylerken anne Ceren toplantıdadır ve çocuğu çizgi film izliyordur <laughs> falan gibi bir şey. Ama şunu en azından öngörebiliriz ebeveyn olarak. Ben kendi ihtiyacımla ilgili mi dışarı çıkıyorum şu anda? Arkadaşımla buluşmaya ve sohbet etmeye mi ihtiyacım var? O zaman o koşulları da yaratabiliyorsam çocuğumu oraya götürmeyebilirim.
Hı hı.
Böylece ben hem ihtiyacımı karşılarım hem de çocuğum bunu öğrenmemiş olur. Çünkü tam da dediğin yerden, yani bir yere gezmeye gidiyorsa o uyaranları görmeli değil mi çocuk? Yani hani bir şeylerle karşı karşıya gelmeli.
Hı hı.
Ya da sadece uyaranları görmek değil, bazen de uyaranlar konusunda eksik kalmalı ki bir şey yaratsın. Tam da dediğin yer belki orası.
Hı hı.
Bazen de sıkılmalı, o sıkılganlık duygusunda kalabilmeli ki bir şeyler yaratabilsin. Yani hani bir şey yaratmak için bazı noktalarda bir boşluk olması lazım ki yaratıma geçebilsin. Çocuklar kısmında şunu gözlemliyorum. Ben bunu sadece ekranla, tabletle bağlantılı olarak tutmuyorum. Yani oyun oyna, işte onu meşgul etmekle ilgili de çocuklara çok sıkılma hakkını, ben bunu böyle görüyorum çünkü, sıkılma hakkını çok tanıdığımızı düşünmüyorum son dönemde.
Hı hı. Çocuklara sıkılma hakkı nasıl tanınır?
Çocukların ağlamasını, çocukların bazen anne, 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 anne demesini göze alarak ve buna sabır göstererek tanınır bence. Yani o bir çünkü çatışmayı da gerektiren bir durum ya. Yani çocuk sıkıldığında çünkü ne yapacak? İlk yapacağı şey dur sıkıldım hemen bir şey yaratayım olmayacak. Çocuk sıkılacak ve gelecek sana diyecek ki anne, anne, anne ben çok sıkıldım anne, anne diyecek. Ve senin o çatışma durumuyla kalmaya ve onunla baş etmeye bir sabrın olmalı önce.
Çocuğunun sıkılmasını istiyorsan önce kendi sıkılmaya dayanıklı olmalısın.
Aynen öyle.
Yani çocuğunun sıkılmasının sende yarattığı sıkılmaya dayanıklı olmalısın.
Aynen öyle. Üstelik bunu başka bir yerden şöyle de bakabilirsin. Sen hayatın içinde acaba ne kadar sıkılabilen, ne kadar boşta kalabilen birisin? Çünkü hani bir taraftan da böyle bir mesele de var yani. Sonuçta biz çocuğumuz bizi de yansıtıyor.
Ben duygu olarak bunu ne kadar tolere edebiliyorum acaba? Ben ne kadar orada kalabiliyorum? Benim için bu kalma meselesi zorsa çocuğuma da bunu yaşatmamak için elimden geleni yapacağım büyük olasılıkla çünkü. Negatif algılayacağım çünkü bu durumu.
Çocuklarıyla çatışma yaşayan ebeveynleri genelde ben markette görüyorum.
Hmm.
Çatışma yaşayan mı diyeyim, sabredemeyen mi diyeyim, ne diyeceğimi bilemiyorum artık.
Hı hı.
Markette bağırıp çağıran, sinir krizi geçiren çocuklar var.
Hı hı.
Galiba sinir krizi lafı doğru bir laf olur, değil mi?
Yani
Diyebilir miyiz? Ya kriz geçiren mi diyelim?
bir kriz, bir at, evet.
Bir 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 kriz geçiriyor, bir şey oluyor.
Evet. Aha.
Hani şimdi orada bazen şöyle durumlarla karşılaşıyorum. Hiç aldırmayan ebeveynler var, çok aldıran ebeveynler var.
Hı hı.
Yani bir dakika oğlum, yavrum, evladım vesaire diyenler var.
Hı hı.
Bir de hiç aldırmayıp ya zaten bu hep böyle vesaire gibi geçenler var. Bunlardan hangisi daha bizim yakın olduğumuz taraf?
Hı. İdeal olan olarak mı soruyorsun?
Evet, ideali soruyorum.
Tamam. Bence ikisinin ortası. Çünkü yani burada yanlış bir şey söylemek istemiyorum çünkü.
Tamam.
Sonuçta çocuklar ağlarlar. Bir şey ister ve istediği olmadığında ağlar. Bu çocuğa uygun bir davranıştır. Bu çocuk için anormal bir davranış değildir.
Hı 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 hı
Bunu bir cebe atalım. Ama çocuk ağladığında bunu normalleştirdiğimiz için buna hiç tepki göstermemek ve yokmuş gibi davranmak da bu sefer çocuğun oradaki duygusunu ve çocuğu görmezden gelmek anlamına da gelebilir ve çocuk kendini görülmez hissedebilir.
hı hı
Dolayısıyla bu da değil. Ama ağladığı için onun istediğini yapmak ya da bazen çevrenin baskısıyla da, çünkü bazen sadece çocuğa karşı hissettiğimiz durumdan yapmıyoruz bunu. Dediğin gibi bir markette, alışveriş merkezinde etrafın da bakışlarıyla tamam al şunu da hani en azından daha fazla konuşma, sus gibi bir şeyle de yapabiliyoruz.
hı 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 hı. Sus. Hı, evet.
Oraya yenik düşmeden ama çocuk ağladığında hiçbir şey yokmuş gibi de davranmadan ona dönelim, bir şeyler söyleyelim. Yani şunu söyleyelim. Evet, üzgünsün şu an. Evet, kızgınsın. Sana istediğini almadığım için bana kızıyorsun. Ama bir şey değişmeyecek, sonuç değişmeyecek. Bunu neden almayacağımı sana anlattım çünkü. Diyelim ve ondan sonrasında o sabrı gösterelim.
Bir yandan bu dijital dünyada, tablet dünyasında bir yandan böyle aslında insanın beyninin yeteri kadar evrimleşmediği, bu evrime yetişmediği süreçte çocukların yalnız kaldığını düşünüyorum.
Hı hı. Hmm. Hmm.
Yani çocuklar eskisi gibi sokaklarda oynayamıyorlar, kentleşmenin getirdiği bir durumlar da var.
Hı hı.
Hani ve çocuklarda bir yalnızlık hissi oluşuyor bende. Doğru mudur bu gözlemim? Ya da ne düşünüyorsun sen?
Evet, doğru bir gözlem. Dışarıda, orada burada arkadaşlarıyla buluşmuş ama ellerinde tablet olan ve birlikte online oynayan çocuklar görürsün mutlaka.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok yani bir taraftan da hani hakikaten insanın canını acıtan bir şey. Çünkü yani sosyalliğin ortasındasın Ama sanalın ortasındasın gibi bir durum.
Evet.
Ama şuna da katılmıyorum. Yani işte şehirde yaşamak, kent koşulları vesaire de engel oluyor. Hayır, ilişki dediğimiz şey koşullardan bağımsız bir şeydir. Sen küçücük bir kutunun içinde de çocuğunla çok ilişki halinde kalabilirsin ve yalnızlıktan uzaklaştırabilirsin onu. Şu değil, apartman çocukları biliyorsunuz hani işte eskisi gibi değil ki, bizim gibi değil ki, parka çıkamıyoruz vesaire değil.
Hı hı.
Bu yapamadığımız şeylerin bazen bir kendi suçluluğumuzu azaltmak için de böyle sığındığımız bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yalnızlıktan uzaklaştıran şey nedir? İlişkidir, değil mi?
Hı hı.
Yani ilişkisi yoksa bir insan yalnız hisseder. O ilişki içinde ortama, koşullara gerek yok. İnsanın olmasına ihtiyaç var. Eğer insan varsa, ebeveyn varsa her koşulda eğer buna niyet ettiysek ve bunun için uğraşacaksak o ilişki kurulabilir bence.
Senin kendinle ilişkin, otantik özünle ilişkin ne kadar sağlamsa çocuğunla kurduğun ilişki de o kadar sağlam oluyor.
Hmm.
Böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle söyleyebiliriz, biliyor musun? O otantik, o gerçek olmak, yine dijitale de bağlayarak söyleyeceğim bunu birazcık.
Hı hı, hı
Birçok ebeveynin şuna da özen göstermeye çalıştığını biliyorum. İşte bir takım kurallar koymak, kitabına uygun hareket etmek yani aslında. İyi ebeveyn olmak adına da aslında hani böyle o kurallarla hareket etmek şeyi çok duyuyorum ben.
hı,
Şu yaşına kadar tablet vermedik, ondan sonra da zaten çok sınırlı verdik. Günde sadece 40 dakika izleyebilir vesaire gibi.
hı hı, hı
Bunu yapıyor olman demek o çocuğu ilişkiyle çok besliyorsunun kanıtı değil aslına bakarsan.
hı,
Dediğin gibi sen eğer kendinle temasta değilsen gerçek ilişkiden uzaklaşabiliyorsun. Gerçek ilişkiden kastım ideal ve en doğrusu değil bu arada.
hı hı,
Gerçek ilişkiden kastım bazen gerçekten mesela eve geldiğinde sabrının hiç olmaması ve çocuğunla o anda hiçbir şey yapmayı istememek ya da bazen bir önceki gün çocuğunla hani o sabrı gösterebilmişken o gün yaşadıklarınla birlikte o sabrı gösterememek ve ne bileyim sesinin beklemediğin şekilde yükselmesi.
hı hı, hı.
Ama sonrasında bunu tabii ki onarmaya çalışmak gerçek ilişkiden kastım ve hani orada kendinle de temasta kalarak, kendi içine de bakarak aslında o duygunu yaşayabilmek.
Böylece duygunu sen yaşayabilirsen çocuğun da yaşamasına izin verebilirsin. Böylece o duyguyla kalabilir. Yani sıkılma ile kalabilir, öfkeyle kalabilir.
Hı hı.
Aynı şekilde mutlulukla da kalabilir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Bir mazeretlerin altında ezilmeden, suçluluğun altında ezilmeden, mazeretin arkasına sığınmadan Mümkün olduğu kadar gerçek bir ilişki kurmak en güzel olanıdır.
Hı %100 ve gerçek yani şu yani günümüz dünyasını ve günümüz çocukların birbirini de etkileyerek ihtiyaçlarını göz ardı etmek istemiyorum. O yüzden böyle klişelerle konuşmak istemiyorum gerçekten.
Hı hı,
Hayır, yani siz vermiyorsanız çocuk zaten istemez, işte siz bir yerleri eksik bırakıyorsunuzdur demek asla istemiyorum. Çünkü ne bileyim okul öncesi dönemde siz uzak tutmuş olabilirsiniz gerçekten ama okula başlamayla birlikte çocukların oynadığı oyunlar aralarında bir sohbet konusudur.
hı
Ve çocuk bunu hiç oynamadığı için o sohbete katılamıyordur. Sosyalliğini engelliyordur ve vermek zorunda kalırsınız.
hı.
Çocuğunuzu düşünerek vermek zorunda kalırsınız. Bunu dışarıda bırakmak istemiyorum. Ama bir taraftan da şunu da biliyorum. Yani gerçekten ebeveyn ve çocuk arasında bir ilişki varsa, ne bileyim dışarı çıkıldığında evde yemek yerken sohbet ediliyorsa, birlikte gülünebiliyorsa, birlikte kızılabiliyorsa o zaman sanala karşı sınır koymak, çocuğun da sanala karşı sınır koymasının çok daha güçlü olabildiğini biliyorum. Çünkü diğerinden de doyum sağlıyor zaten.
Çocuk diğerinden doyum sağlamadığını düşündüğü ya da diğerini tatmadığı için, yani tahterevalli diye bir şey var.
Hı hı.
Çok basit bir şey, değil mi?
Hı hı.
Biri iniyor, biri kalkıyor, biri iniyor, biri kalkıyor.
Doğru.
Aslında ondan da aynı doyumu, aynı neşeyi, aynı mutluluğu alabileceğini gördüğü anda belki onu tercih edecektir.
Aynen öyle ya da en azından diğerini bırakması o kadar krizli olmayacaktır.
Krizde olmayacaktır.
Ha tamam.
Evet.
Çünkü onu bırakıp yalnızlığımla oturmayacağım. Onu bırakıp gideceğim ve sohbet edeceğim yani annemle ya da ne bileyim odamda bir şey yapacağım.
Evet. Gerçek bir bağ kuracağım aslında.
Evet.
Öyle de diyebiliriz.
Evet. Bağlantıda olacağım.
Kesinlikle. Dünyayla bağlantıda olma. Gerçek dünyayla bağlantıda olma.
Hı hı. Hı hı.
Babaannesini kaybetti diyelim ki. Hadi bunu ben nasıl anlatacağım ona?
Hı hı.
Çünkü oyunda yeniden canlandırıyor.
Doğru. Eğer erken dönemdeyse, çünkü biz biliyoruz ki özellikle okul öncesi döneminde çocuklar somut düşüncededirler. Soyutu zaten kavrayamazlar. Dolayısıyla tam da bu genellemeyi yapabilirler. Ölüm mü? Ama oyundaki ölümler tekrar canlanıyor. O zaman gerçekte de babaannem canlanabilir gibi bir yanılsamaya kapılabilir gerçekten. Ya da hani sadece bu olmak zorunda da değil. Ben bunu böyle istemiyorum ki. Arkadaşımın böyle yapmasını istemiyorum. Başka türlü yapmasını istiyorum. Değiştirmeye çalışıyorum. Olmuyor <laughs> yani hani
Aa, burası YouTube değilmiş. Burası oyun değilmiş.
evet <laughs> aynen öyle yani hakikaten o karmaşayı yaşayabilir çocuk.